Benim aziz beyim, siz bu silahları Afrika'ya satırsınız, öyle mi?
Hayırdır adamım Nazır?
Orada burada silahların Lübnan'a, Hizbullah'a gittiğini deyirlər. Məndə imkanı yok deyirəm.
Ha Afrika, ha Lübnan Nazır. Bize ne? Paramız veriyorlar mı biz ona bakarız.
Benim hürmetli beyim, ben bir defa Lübnan'a mal sattım, canımı güçle kurtardım.
Niye kardeş? Paranı mı vermediler?
Yok, yok Memati kardeş, yok. İsrail adamın emdiği sütü burnundan getirir. Hizbullah raketi attığı gibi İsrail'e, o raketin parçaları ta Bakı'ya gelip çatır.
Nazır, siyaseti hiç sevmem. Ticaret yapıyorsam da paraya bakarım.
Benim hürmetli beyim, siz onda beni bağışlayın. En yaxşısı siz silahı başkasından alın.
Tamam kardeş tamam. Sorarız Mehmet Fikret'e. Dur. Hemen anlamadan dinlemeden karar vermeyelim. Otur.
Ne vakit gelirsiniz?
Nereye?
Ata torpaklarına, Bakı'ya.
İşin gücün arasında nasıl gideceksin Nazır?
Bir insan ki atasını, torpağını işinden üstün tutmazsa o nece bir insandır? O nece bir Türktür?
Senin kadar romantik silah tüccarı dünyada var mıdır Nazır?
Biz şairle, şairle, edebiyatla, dastanla büyüdük. Özümüz bundan ibarettir.
Uzun yıllardır İskender'in alt ekiplerinde görev aldım. Bana görev verilirken tek hedef üzerinden verildi. İskender'in sağ kolu olmak. Bunun için her şeyi yapma hakkına sahiptim. Sorumluluk ihtiyarlara ait olacaktı. Güray, Sadi Paşa'yı öldürmeseydi ben öldürecektim.
Neden? Niçin?
İskender kontrol edilmesi zor bir güç. Her ne kadar bir sistemi olsa da tek adam. Kararları kendi başına veriyor. Sık karar değiştiriyor. Birden fazla ülkeyle işbirliği halinde. Kime, ne zaman, nerede değiyor belli değil. Güvenine tam olarak sahip olan hiç kimse yok. Herkesle ayrı ayrı konuları paylaşıyor.
Senden başka kimler var ihtiyarların adamı olarak İskender'in yanında?
Bilmiyorum.
Sen şimdiye kadar İskender'i niye öldürmedin?
Emir gelmedi.
Raporlarını nasıl ulaştırıyorsun?
Olağan temas ettiği bir yere belirli periyotlarda raporlarımı bırakıyorum. Emirleri de aynı şekilde alıyorum.
Seni onu öldür diye oraya koymadılar mı?
Sonunda öldürmem için koydular. İskender seni öldürmek üzere olsa öldürecektim. Ama böyle bir duruma girmedik. Ayrıca dedim ya, İskender sık karar değiştiren biri. Bu belki taktiği ihtiyarları oyalamak için. Ama etkili taktik. Tam rapor düzenliyorum İskender'in hedefinde Polat var diye, İskender karar değiştiriyor. Bir numaraya suikast için planlar yaptırıyor. Onun raporuyla uğraşırken hedef değişiyor. 3 numara hedefe oturuyor.
Şimdi hedefi kim?
Bence kendisinden başka kimse bilmiyor. Şu anda ayrı ayrı ekipler, Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Genelkurmay Başkanı için suikast tertibinde. Bu bence sızma olabileceği için uyguladığı bir taktik. Bu sızmayı engellemek üzere yapabilir.
İyi de kardeşim. Adamın suikast yapmasını engelleyeceksiniz, sıkın kafasını engelleyin.
Siz benden daha iyi biliyorsunuz ki İskender'in yerine geçecek kişi alternatifi çoktan hazırdır. Plan yapılır, o planı uygulayacak kişi önemli değildir.
İskender'in akıl hocaları kim?
En yakın temasta oldukları Hoca ve Kumandan Kod isimli biri emekli sivil bir bürokrat, biri de emekli askeri bir bürokrat.
Gerçek isimleri ne?
İsterseniz bütün bunları detaylıca yazayım.
Hı hı. Bu Cavit İskender'in neyi?
Önemli adam. Çok önemli adam. Eğer sen ona değmeseydin, ben böyle bir adamla temasta olduğunu bilmiyordum. Ama evinden gizli numaradan aradı. Şaşırdım. İskender de çok bağırdı. Kendini deşifre ediyorsun diye.
Niye? Ne için önemli?
İsrail'le büyük teması o sağlıyor. Bence Cavit ortadan kalkarsa İskender de ortadan kalkar.
Bugün Cavit, dün Karacadağ. Ne oldu? Karacadağ öldü, İsrail bağlantıyı başkası üstünden kurdu.
Onu bilmem. Ama Cavit'e davranış biçimini biliyorum.
Cavit'le ilgili başka ne biliyorsun?
Cavit İsrail'le bağlantıyı sağlıyor. Ama aynı zamanda hem Rusya'yla hem de Amerika'yla derin düzeyde arası çok iyi. İstanbul'da hem Amerika'nın hem de Rusya'nın gizli güçlü birer adamı var. Cavit üstünden Rus ve Amerikan Yahudileriyle ortaklık yapıyorlar. Kuzey Irak'taki bağlantıyı da Cavit aracılığıyla sağlıyorlar.
Kim bu adamlar?
Onlarla ilgili de detaylı yazayım.
İhtiyarlar benimle neden görüşmüyorlar?
Görüşmüyorlar mı? Evlilik yasağını ihlal ettin.
Bu kadar mı?
Zamanında İskender de çocuk yasağını ihlal etmiş. Üstü bu yüzden çizilmiş.
İskender'in çocuğu mu var?
İskender bunu bilmiyor. Kızının annesini öldürdü.
Hadi ya.
Sen evleneceğin kadını özellikle mi seçtin?
Ne alakası var?
Kayınpederin İskender'le görüşüyor.
İhtiyarlar senin nasıl kurtulacağını da söylediler mi?
Ben ölmek için bu teşkilata girdim. Ölene kadar da görevimi yapacağım. Kurtulmak gibi bir derdim yok.
Geç bunu. Deşifre oldun Zeki. Ne İskender'i?
Benim görevim sürüyor. İskender beni öldürecek de olsa ben yanına döneceğim.
Anlamıyorsun galiba. Seni öldürmeme ihtimali yok.
%1 ihtimal var. Onu da deneyeceğim. Benim burada olduğumu bir şekilde açık verir misiniz?